كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evet.
Hocam izlediğimiz film, dizi veya bir videoda elfazı küfür içerikli bir cümle geçerse biz bunu onaylamasak dahi bizim imanımıza zarar vermiş olur mu diyor yani.
Zarar verir kardeşim. Niye vermesin imanına zarar?
Küfre girmiş olur muyuz diyor.
Allah Allah. Ya kafir olmaz. Atıyorum işte mesela adam orada dedi ki film izliyorsun. Baba oğul kutsal ruh dedi. Hristiyan. Filmde zaten hepsinde var. İsa seni korusun. Bilmem ne seni korusun. Tanrı seni korusun. Yani şimdi bunu söyleyen adamın da Müslümanlıkla alakası yoktur. He, bunu dinleyen kardeşim de adam kafir olmaz. Ama onun söylediği kelimeye kafirin mesela Müslümanı küfre sokacak bir kelimeye acaba derse kafir olur. Tabii ki de. Adam kalkıp derse kardeşim mesela bir kafir filmde İslam'ı aşağılayacak bir kelime, işte Hristiyanlığı böyle üstün görüp de Müslümanlığı böyle hafif görecek bir şey söylerse bir cahil bir kafayla ya acaba bizim Müslümanlık gerçekten böyle mi? Acaba Hristiyanlık mı şey derse gitti. İzlememesi lazım. İçinde elfazı küfür geçen şeyler izlememesi lazım. He çıktı. Delikanlıysan kardeşim o filmi kapatacaksın. Ya benim bu filmde ne işim var ya? Mesela Nuh diye bir film yaptılar. Evet. Ben filmin dedim bakayım dedim bu kafirler gene ne yapmış. Fragmanına baktım. Ya izledim. İşte sel sahneleri falan var. Her neyse hayvanlar gemiye biniyor. Ya dedim bu filmi yapan bir kafir. Ne olursa olsun Nuh Aleyhisselam peygamberdir. Kur'an'da ayetler vardır. Bu adamlar bu işi hakkıyla yapmıyordur. Kesinlikle ve kesinlikle bu film izlenmez dedim. Kesinlikle izlenmez dedim. Bir kafirin yaptığı Müslüman filmi izlenmez dedim. Benim bir tanıdık filme gitmiş, dedi ki yarısında çıktım. Dedi nasıl bozuk iş yapmışlar. Ya kardeşim gidilmez zaten. Gidilmez. Bir kafirin yaptığı Müslüman filmine gidilmez. İlla ki içine kardeşim bir şey katar karıştırır. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Kafirleri dost edinmeyin. Ya. Yani o kardeşim dediği meselede elfazı küfür sahne geçtiği zaman tövbe istiğfar edeceksin, kapatacaksın. Onaylarsan kafir olursun zaten. Ha, onaylamazsan kardeşim küfre girmezsin ama uzak durmak lazım. Evet.
Ölen bir kişinin oruç borcu varsa ailesinden kalan bir kişi ölen kişi adına borçları oruç tutarak ödeyebilir mi? Bir sitede gördüğüm için soruyorum diyor hocam.
Şimdi ölen kişi oruçla namazla işi yoksa kardeşim onun borcunu ödemelik çok bir şeyde durum yok. Ha, adam mesela atıyorum oruç tutar. Son zamanlarda işte sıkıntıdadır, tutamamıştır, borcu vardır biliyorsundur sen de. Onun adına günde zaten orucun şeyi var ya, tutamayanlar günde işte 10 tane fakir doyuracak. Mesela fitre verecek ona göre. Böyle bu şekilde atıyorum işte babanın borcu var, annenin borcu var ya da sen annesin babasın çocuğunun borcu var diyelim mesela. O öldükten sonra onun borçlarını günde işte 10 fakir doyurarak bir günlük 10 fakir doyurarak onun oruçlarını böylelikle karşılayabilirsin. Ama adamın namazla, abdestle, oruçla işi yok kardeşim. O adama Allah selamet versin yani.
Amin.
Evet.
Eğer birinin hakkını yediysek, helallik isteyemiyorsak, ona söylemeden hakkını yediğimiz şeyin miktarınca o kişinin adına zekat versek olur mu diyor.
Zekat niye veriyor ki? Bir adamın hakkına girdiysen kardeşim, o adamın parasını bir şekilde o adama vermen lazım.
Bilmiyorum hocam, öyle sormuş.
Tamam mı? He, veremiyorsun. Mesela kardeşim adamın parasını çaldın. Tamam mı? E şimdi parayı tövbe ettin, geri vereceksin. Sen şimdi o adama gidip dersen ki ben senin paranı çaldım, al bu parayı. O adam beni öldürür diyorsan tövbe edeceksin. O parayı başka biri aracılığıyla o adam bir şekilde ilet. Nasıl iletiyorsun ilet. Başka bir aracılığıyla ilet. İletecek kimse yok kardeşim. Bir şekilde kardeşim adamın evine, arabasına, bağına, bahçesine, tarlasına, tapanına her neyse bir yerde parayı bırak. Üzerine de hakkını helal et kardeşim. Anladın mı? Bak sen bu parayı verdiğinde o adam seni öldürecekse. Bak unutmayın bunu. Cinayet çıkacak yani. Ben parayı, senin paranı çaldım kardeşim. Senin hakkını yedim. Al hakkın bu. Dediğim anda o adam bana saldırı, cinayet çıkar diyorsan bir şekilde başka bir vasıtayla ulaştırman lazım ama tövbe önemli. Tövbe çok önemli, unutmayın. Evet.
Hayalhanem, Sözler Köşkü, Çınaraltı vs bunların FETÖ'cü olduğu söyleniyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz demiş hocam.
Ha, ben onlar için FETÖ'cü demedim hiçbir zaman. Ha, bu değil anlamlarına gelmiyor. Ben o işe bakmıyorum kardeşim. Hayalhanem, Sözler Köşkü, Çınaraltı, VS yerlerin FETÖ'cü olup olmadığını devlet karar verir. Ben bu zamana kadar onların hakkında konuştuğum konuşmaların hepsi itikadi meseleler. Ehl-i sünneti hafife almalarıyla alakalı meseleler. İfşaları çıktığı halde, aleni bir şekilde ifşaları çıktığı halde o meselelerle alakalı bizim böyle bir hatamız var, biz bundan tövbe ediyoruz demediler. Biz tövbe ettik. Ya neye tövbe ettin sen? Sen neye tövbe ettin kardeşim? Sen neyden pişmansın? Bir adam bir adamı gavur ettiyse bir itikadi söz söyleyip aynı şekilde o adamı tekrardan Müslüman yapması lazım. Ben şimdi burada mesela kameraların önünde öyle bir söz söyledim kardeşim. Memleketin, misal diyorum, memleketin yarısı yoldan çıktı. Ben bunu kalkıp da ya ben böyle bir şey yaptım ama neyse tövbe ettim. Yok öyle bir şey. Aynı kameranın başına geçiyorsun. Ey gidi falanlar. Ben böyle bir hata ettim. Ben bundan tövbe ediyorum. Siz de Allah rızası için tövbe edin. Aleni bir şekilde yaptığın şeyi de söyleyeceksin. Ben bu böyle sebeplerden böyle bir günah işledim. Ben o günahımdan tövbe ettim. Siz de tövbe edin. Adam yaptığı şeyi söylemiyor. Kendi kendine tövbe ediyor. Böyle bir şey yok. Allah rızası için uyarıyoruz. Hayalhanemdi, Çınar'dı, bilmem her neydi. Sözler Köşkü'ydü kardeşim. Ben hiçbir zaman onlara FETÖ'cü demedim. Direkt böyle FETÖ'cüler demedim kardeşim. Bunu diyen birkaç tane kardeşimiz var.
Haklarındaki davalar, karakollar, mahkemeler bir sürü şeyleri varmış. Belgeleriyle. Onları takip etsinler. Ben sadece itikadi meselelerine bakıyorum kardeşim. İtikadi sıkıntıları var. Problemleri var. Acilen bizim böyle böyle bir sıkıntımız var. Ondan tövbe ettik demeleri lazım ki işler düzelsin.
Hocam bir kişinin kul hakkına girmişsek o kişi ölmüşse kul hakkını nasıl öderiz diyor.
Ya tövbe edeceksin. Nasuh tövbesi edeceksin. Samimi bir tövbe edeceksin. Allah Celle Celaluhu mahşerde senin o hakkını bir şekilde ödettirir. Bununla alakalı zaten çok benzer sorular geldi. Bu yeterli herhalde.
Hocam bilmeden yalan söylemek kul hakkıdır. Doğrunu bildikten sonra bu Azeri herhalde tam şeyi soramamış.
Sıradaki.
Tam soramamış hocam.
Evet.
İbadetlerimizde feyiz ve şevk için neler yapmalıyız diyor. Evham hastalığının devası nedir diyor hocam.
Vesvese. Vesvesenin çaresi güzel bir abdesttir. Yediğine dikkat edeceksin. İşine dikkat edeceksin. Evhamlıysan şeytan seninle uğraşıyor demektir. Ayetel Kürsü, Felak, Nas, Eûzü Besmele çekeceksin. Evet.